Doğum haritanızda ay burcunuz yay burcuysa veya ay dokuzuncu evde konumlandıysa siz yapı olarak gerçekten özgürlüğüne çok düşkün, başkalarının boyunduruğu altında yaşamayı istemeyen bir yapıya sahip oluyorsunuz. Aslında e, duygusal olarak bir olgunluk var sizin e, yapınızda. Çünkü duygularınıza çok fazla takılı olmaktan ziyade onlardan bir ders çıkarıp onlara bir bakış açısı, bir deneyim gözüyle bakabiliyorsunuz. Bu yüzden ay yaylar ve ay dokuzuncu ev konumuna sahip olan insanlar gerçekten yaşadıklarından ders almaya meyilli oluyorlar. E, hatta biraz e, gamsız bir ruh haline de sahip olabilirsiniz. Yani bir rutine sıkışmak veya başkasının sizin hayatınızı yönlendirmesi sizi psikolojik olarak e, rahatsız eder. Bu yüzden kendiniz özgür olduğunuz müddetçe, kendi hayatınızı kendiniz yönettiğiniz zaman kendinizi mutlu hissediyorsunuz. Onun dışında akademik olarak e, kendinizi kanıtladığınız zaman, sık seyahat ettiğiniz zaman, yabancılarla olan ilişkilerinizi geliştirdiğiniz zaman, yabancı bir, yabancı bir dil öğreneceğiniz zaman da kendinize duygusal olarak güvende ve e, tatmin hissediyorsunuz. Çünkü entelektüel başarı da aynı zamanda e, bu konumlar için oldukça önemli. Kendinizi duygusal olarak tatmin olarak hissedebilmek için e, akademik başarınız, entelektüel becerilerinizin de olması gerekiyor. Yani çok da duygusal bir bakış açısına sahip değilsiniz. Ama bir konuyu kafaya taktığınız zaman da ay yay veya ay dokuzuncu evde olduğu zaman e, çok fazla nasıl söylesem, e, çok fazla fanatiklik de oluyor. Yani bir konuya çok kafaya taktığınızda kendinizi o konuda kanıtlamak için çok fanatik davranabiliyorsunuz hani gereksiz yere. Bu yönünüzü törpülerseniz eğer gerçekten ay burcu, yayın ve ay dokuzuncu evin daha çok pozitif etkilerini kendinizde hissedebilirsiniz. Bu yüzden e, özgür oldukça gerçekten e, mutlu hissediyorsunuz. Yani Yani burada sizin ruhunuzu daraltmayan, sizin vizyonunuza vizyon katabilecek olan insanlarla bir arada oldukça aslında kendinizi daha e, duygusal olarak tatmin hissedebilirsiniz.